Agalar, saya nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlerle birlikte Need for Speed Payback serisine başlıyoruz.
Not bad, Tyler, but you're still gonna lose.
I already won.
Bakalım nasıl bir seri olacak.
You just don't know it yet.
Need for Speed'in çoğu serisini oynadım. Ama yeni nesil serisini falan oynamadığım için bilmiyorum. En son işte
First to the airfield wins.
Need for Speed Most ne oynadık?
You didn't say nothing about roads. I'll be waiting for you guys at the garage.
Bu ne oynadık lan? Unuttum anasını satayım.
I thought this was supposed to be a friendly race.
This is us being friendly.
Our washes round cars.
Yani sadece Need for Speed oynadık. Need for Speed yazan.
This is serious business.
2016'da mı 2015'te mi ne çıkan var ya, onu oynadık.
I haven't seen Max this excited since the Veneto job.
Şimdi Payback zamanı. Payback zamanı bebeğim.
Aren't you?
Biggest job we've ever done? You bet I am.
Yes, izin ver de geçeyim aslan parçası ya.
Time to kick this up a notch.
Ha? Ha. Ara sahneler. Galiba yarışları tanıtıyor. Ya da bilmiyorum. Bir şeyleri tanıtıyor da neyi tanıtıyor?
Heads up!
Şimdi bu araca geçiyor galiba. Karakterleri tanıtıyor işte. Bunda karakterden karaktere mi geçiyor? Bas gaza.
That was a sick jump.
Aksiyon kamerası.
Bel Air, honey, let's make you fly.
Uç oğlum.
Yeah!
Bir daha uç. Çok uçtuk aslında var ya.
We are cleared for takeoff.
Uç.
Sorry for being so awesome.
Hop.
Fine, I was just going easy on you.
Şimdi BMW'ye geçiyoruz. Jessica Miller. Bas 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 bas.
You might even be ahead if you weren't such a show-off.
Action kamera.
She's not wrong.
Ben sana takıldı.
Yeah?
Acaba Ultra'yı aldığım için mi takıldı ki diyeceğim de.
She's got the impossible, Jet. Shut up, Max.
I'm shaking my head in disapproval.
Ultra'da oynadığım için mi takıldı diyeceğim de. Oyun da takılırdı.
Still think you're winning, Ty?
Oyun takılırsa yüksek ihtimal
I am winning.
I don't see you in front.
Ultra'yı aldığım içindir.
The finish is where it counts.
Başka araba var mı? Yok.
Whoa.
Fena.
Nice moves.
Don't expect that to work next time.
Always one step ahead, buddy.
Aa, bunda da şey sıkıntısı var. Ben Türkçe yapmayı unuttum. Ben o oynadığımız Most Wanted'daki gibi ara sahne takılıyordu ya internet yüzünden. Bunda da o sıkıntı var. Aynen.
It's done, Morgan. You'll be driving the prize.
Bu da online ya.
You and your crew better pull this off.
See, what did I say? Lena Navarro.
Ben bunu geçeyim. Onun problemini çözeceğim ben bir. Böyle idare edin, buraya da geçeyim zaten bu ara sahneyi de.
Rav, the kick on this thing is out of this world.
Onun problemini çözeceğim ben.
If you're gonna pull off this job. The prize car has double that horsepower.
Belki çözüm vardır.
Rav's right. Let's make sure you're ready for the heist. You got time to the race, Navarro. Your part's done.
Bu online'a bağlı olduğu için ara sahneler takılıyor.
We'll handle the hard stuff.
So, Ty, what are you gonna do when we make bank?
One thing at a time, focusing on the job.
Ya şey yapacağız.
Been busting my ass out here for 3 years.
Payback oynarken
I'll tell you what I'll do. I'm gonna fly in my dad's 65 Mustang, fix it up like you, then put together the best built Fortune Valley.
ara sahneleri pardon, Payback oynarken internetin kablosunu çekeceğim. Offline oynasın direkt.
Jess, how about you?
Got some serious debts I'll finally get rid of.
O zaman olur belki.
Might start my own shop with what's left.
See, Tyler? Easy.
Fine. Get the perfect ride, spec it as high as it'll go, and get myself into the ultimate race.
Buna ne yapıyorsun lan Lena?
<laughs> Yeah! That's what I'm talking about.
How about you, Lena?
I'm getting out of this hellhole.
Where are you going?
Up.
Geliyorum lan oraya.
What?
Bekle lan beni.
You don't those faces.
You didn't grow up in the barrio. Tyler and I did.
Açıl lan.
Wasn't all bad.
Ben ne oldu abisi geçtim.
Made me who I am.
My point exactly.
Es çerez mayonez. Nitro'yu bas.
Come on, Tyler. Gotta push harder.
Üstü azmış bunun ya.
Relax, Lena. You know I can do this. It's why you agreed to the job.
O geçti bile ya.
You're about to race and lift a hypercar loaded with prototype black market tech. Do not tell me to relax.
Abi düz yolda iyi. Top speed'de geçiyor pezevenk.
Ready to practice your jumping skills, bruv?
Yeah, where are you?
Coming through. <laughs> Oh, yeah.
Coming through.
Not bad, bruv. Pull off that jump on the job and we'll be golden.
Biz fena mıyız lan yoksa? Lan biz neyiz lan?
I hope so.
Ladybirds learning to fly. I'll be so proud.
Bak çünkü oyunda hiç takılma yok. Ara sahnede takılma var.
Miss me?
Ama diğerinin oyunda da bir takılma mı yavaşlama ne oluyordu?
Got a nice stretch of road ahead. Push this thing as hard as you can. See if you can keep her under control.
Neyse bir belki ayar mayar gerekiyordur lan.
Thought you'd never ask.
Onları yaparım. YouTube'dan bakmak lazım çözümüne. En boktan araba bizde mi anasını satayım? Hiçbirine yetişemiyoruz. Şuna bak, hepsi geçiyor bizi.
Every gang in town wants their hands on the prototype tech in that car.
I'm sure. But they're not getting the car until I take a peek under that hood myself.
Araba en boktan araba bizde.
I used up every favor and contact I have getting you into the driver's seat of this race. You cannot fail.
Guys, nothing to worry about.
Egzoz patlatıyor. Patır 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 çatır çatır çatır.
This crew right here, we're the best this city's ever seen.
Hatta çok geç yaptık. O yüzden çarptık kenara.
Time to make us some money.
We got this, guys.
Abi bu ne ya? Yetişemiyoruz ya.
Sana takılacağı için geçiyorum ara sahneyi. Neyse.
Fortune Valley, a gambler's paradise in the desert.
Need for Speed Payback.
You can buy anything here, even luck.
Anlatım gibi diye zaten
Let the rich play with cards and dice. Those of us born in the shadow of the casinos, we take our chances at 100 miles an hour.
olmadı bir tık görüntü kalitesini düşürüp de denerim diyeceğim de. Bilmiyorum ya. Billionaires Row.
Everyone in position?
Silver Rock.
Jess?
Standing by outside the circuit.
Mac?
Mac Attack is ready to roll.
You named your truck the Mac Attack?
She named herself.
Mac Attack. Ne yapacağız burada?
Just get the car to me and I'll take care of the rest.
Time to make us all rich, Tyler.
Pagani değil mi bu?
I got eyes on the mark. The gambler's here.
Ay Koenigsegg pardon, ne Pagani'si lan?
Well, look at that. It is a beautiful day for a race.
Marcus Weir.
I've got you at 4 to 1 odds of taking first place. Now, I know this prototype won't let me down. The question is, can you handle her? Those electric motors and twin turbo V8 will give you a combined
1,500 horsepower. Yeah, I can handle it.
Woohoo! Good boy. You've done your homework.
Türkçe ama yapmamız lazım ya. Gerekiyor.
Second place doesn't get me jack. Got it? You seem like a hot hand.
I got it.
Don't screw this up, all right, hotshot?
Sıkıntı değil bro.
You suspect anything?
Not a thing.
Değil. Bak bu sefer ara sahnede takılmadı mesela. Belki Ultra'da oynadığım içindir. Onu düşüreyim onu. Bak Regera, Koenigsegg. Bak bak bak.
Whoa, the power and torque on this thing. Rav's souped up Mustang doesn't even come close.
Açılın lan, ben geliyorum abisi.
Tyler, you're like a brother to me, but I so much right now.
Tyler.
They say you're the best racer in town, Morgan.
Hacı o Tyler geliyor. Kaçılın Koenigsegg. Hop şöyle aradan sıyrılırım.
Get ready. You've got to hit the rendezvous point at high speed. We've only got one shot at this. Once you hit that jump, there'll be no turning back.
Biz niye yetişemiyoruz hiçbirini anlamadım şu an. Abicim şuradan geçebilir miyim?
Coming up on the rendezvous.
Eyvallah kralsın.
Better be in position.
I'm almost there.
Almost. Mac.
Just line her up and floor it.
Ne yapacağız biz, bu aracı mı çalacağız anlamadım ki. Öyle bir şey mi var lan yoksa?
This is it, guys. Don't mess this up.
Head for the jump.
Mac coming in hot.
One launch pad coming up.
Oha ne oldu lan? Aa, ha, yüklenmedi lan.
Houston, we have liftoff.
Map şeyler yüklenmedi ama.
Ooh, jump a $2 million hypercar.
Can I mention again how much I hate you?
That's our paycheck you're
Lan dur dur. Kaçmak.
Yeah,
driving, Morgan. Get that car to Rav.
All units be on the lookout for a silver Koenigsegg Regera. Vehicle is of extremely high value.
Yüklenmedi anasını satayım. O zaman şeyden ben ultra aldığım için ben bir ay alayım bu grafiklere. Aynen aynen yüklenmiyor. Önümdeymiş ama benim haberim yok.
Control, we're in pursuit of a stolen Regera, code 3.
Jess, got cops on my six.
Keep moving. I'll be right there.
To arrest the subject for minimal damage.
Whatever you're thinking of, stop. You're bringing the car back to me right now.
Neden? Şimdi diyeceğim ki ultra'yı
Matt?
Oh, he mad.
kaldırmasa bu akıcı FPS oynuyoruz.
Be advised, 1 Adam 13 is
60 FPS'in üstünde oynuyoruz şu anda mesela.
Jess, where are you?
Hold on.
Jess?
Oo, çok adam Jess fenasın lan sen.
Got your back, big guy.
One down, half a precinct to go.
Escape Hop diyor.
You worried?
Vuracağız bunlara. Anlaşıldı.
With you? Never.
Hadi bakayım.
Control, entering pursuit of a dark BMW M5 ramming our car is requesting additional units on the Regera.
Gel gel gel. Hop. Hop. Nerede? Arkaya nasıl bakıyoruz?
Copy, Adam 13, stay on the M5.
Hop. Hop.
Subject just rammed me.
Çarp lan oraya.
Me? <laughs> Yeah.
Aa.
Potential.
They're gonna lock down the whole sector.
Sen ananı satayım, vuramadım. Hop.
Better get rid of them fast.
Got them on the gonna lead them away from you.
Kaçıl lan. Oo, buraya dön.
M5 is aggressive and keeping
Gel abisi, gel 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 gel. Gel lan buraya çabuk.
mobilized units.
Gelsene.
This arrest.
Arkaya nasıl bakıyoruz lan?
Copy, Adam 13.
Arkaya tuşuna.
All standard pursuit tactics are go for
Morgan, why haven't you got the car to Rav yet?
Şöyle bir tane vurdum mu?
Still got a few cops on me.
Şöyle bir tane vurdum mu?
I gotta find a way to disappear fast.
Aa, onu yoldan çıkarttım hadi köyüne.
09, Ty, Jess, come to me.
Hop.
On my way.
See you there.
Şöyle vurayım sana abicim. Ne ara bunları döşediniz buraya anasını satayım ya. Lan ne hızlı polissiniz siz ya.
Came in with a solid impact.
Where are you?
Hop fren kız. Gaz bas.
I'm almost there.
Me too.
Hop fake.
Matt, you got this?
Hop ikinci fake.
You two the hell out of here.
Hop 3. Hadi gel bakayım. Adamım benim. Uç.
Yeah, we got this.
Oo, fenayız lan yine. Yine Koenigsegg'e mi geçiyoruz?
Time to get the prize to Rav.
Bas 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 bas.
Bring it home, bro.
I'll keep the cops busy, Ty. Go! Nice driving, Morgan. Glad I took a chance on your crew.
Ulan her seferinde o şey tırın üstünde uçuyoruz anasını satayım.
Tyler Morgan, 23 years old, mother Sylvia Morgan, father unknown, dad, 6 months in juvenile for reckless driving.
I'm the best racer in town in one of the fastest cars in the world.
Hiç mi şey yapmıyorlar lan?
Good luck catching.
Don't want to roll that dice with me, kid.
Buradan şüphelenmiyorlar.
What the hell?
What's going on?
I'm on my way.
Rav.
The street racers are here. I saw them take that car. Thank you, officer.
What have you done?
Didn't Rev tell you what's under that hood? My buyers are paying a fortune for it.
You'll never get away with this, Navarro!
Cops are on their way.
Ha, ihanet edecek adam belli oldu. Adam dedim yine ihanet edecek kadın. Kadın. Lina ihanet etti galiba bize.
Navarro. Mac, get him help. I'll draw the cops. But go!
Anlaşıldı. İhanet edecek. Ulan Need for Speed Unbound'da da o kız ihanet etmişti ilk başta. İhanet etmiş gibi gözüküyordu aslında.
Drawing the cops away.
Ondan sonra diğer kız ihanet etti.
I brought Navarro on board.
<laughs> Ne lan bu bırakayım?
This is on me. Just get Mac and Rav to safety.
I've got a police scanner and Rav's GPS tracker.
Oğlum biz şimdi GTR'la şey mi yakalamaya çalışacağız?
At least let me help you.
Koenigsegg mi yakalamaya çalışacağız?
Head towards the spillway, but you gotta hurry. Cops are loading down the sector.
Modifiyeli GTR'sa yakalarız. Değilse yakalayamayız. Polisler.
That's it, you bastards! Come at me! Come at me!
Açıl lan önümden.
Straight ahead. Take a right.
Ay ağaç kırıldı sandım da kırılmadı lan.
Take a left through the lot.
Kesin biz yakalanacağız ya. Ben öyle bir his alıyorum ya. Bunun peşine düşerken yakalanacağız kesin.
You're halfway there, Ty.
Hop.
Don't give up.
Çok fazla var çünkü. Hop. Şöyle fake atayım.
Lots more roadblocks. Hard right, then left at the next corner.
Şöyle solundan geçeyim. Oğlum neyiz lan biz?
Keep going towards the spillway.
Hop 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 hop.
Where are you, bro?
Doesn't matter. Is Rav okay?
I'm not sure, Ty.
He'll make it.
Oğlum. Hop.
Almost there.
Hoppala. Az kalsın duvara geçiriyorduk ya. Çok ulan kenarından uçtuk. Escape the city.
Cops are off my back. Your plan worked, Jess.
For a red Nissan Skyline GTR.
Şehirden kaç dedi. Lan. Ford Mustang. Ford Mustang polisler. Yeni geç yüklenmemektedir. O zaman ben buna high'a düşüreyim ya.
Jess, I got unmarked cars on me.
Where do they come from?
En baba medium oynarız be. Ananı satayım.
They're boxing me.
En baba medium oynarız. Bir şey olmaz. Oo.
Tyler!
The hell?
Where's the car?
Lena Navarro. She played us both and took it for the house.
Did she? You're useless to me. Enjoy prison.
Eğlenme dedi.
Although, you'll want revenge. So will I.
İntikam almak istiyorsun.
Yeah, this'll work. You'll be the ace, but I'm the one who holds the cards.
İntikam almaya ihtiyacım var dedi.
What are you talking about?
Hear that? Cops are almost here. Go to jail or work for me. Eat, sleep, drive when I say, and when the time is right,
Ya işte hapishaneye git dedi
you get what you want.
Do I have a choice?
ya da benim için çalış dedi.
There's always a choice.
Donmasa bir anasını sattım benim de. Hapishane. Ben bunu SS alacağım.
Get in.
Geçiyorum ya, çok fazla donuyor.
Say you pull up next to a real sweet ride.
Ay sonra.
What do you think? How much does it cost? How fast can it hit 100? I
Şimdi olayları anladık.
tell you what I think.
Sıkıntı yok onda.
I see potential. I see the knife's edge of control, that split second where I put everything on the line.
Ya SSD, SATA SSD diye donuyor.
I see myself winning it all.
I'm faster yazıyor plakada. Ya da çok zorladım şu anda. Yani zorlanmaması lazım ben.
The boss would like his car now.
Unwound yeni çıkan, en son çıkan Need for Speed oyunu.
Yeah.
Mesela onda da zorlanmadı bu kadar çok. Ara sahneler olsun falan.
I'll be right there.
Bu ne lan, biz neyiz ama? Oyun da donmuyor anasını satayım. Ara sahneler donuyor.
Let's have a little fun.
Oyun bir geç yüklenme falan var sadece.
The boss is meeting some big player from the house today. They're taking over the city block by block. Boss's car better be the one to go.
You kidding?
Deliver the car dedim.
I got some speed trap times I've been itching to bust.
Arabayı şey yap değil miydi lan?
It's not every day I get to take Where's DB11 for a spin.
Teslim et.
That's what the boss gets for hiring racers.
I don't race anymore, remember? That's the deal. No more racing or my ass goes straight to jail.
Başlatmayın lan.
Oh, too bad.
Adamın asabını bozmayın. Ama ben her türlü High'a denerim bir ilk önce bir dahaki bölümde.
The house wants big money. You don't even need to compete anymore.
Onda da yüklenme falan şey oluyor. Zorlanıyorsa medium'a çekerim.
What's the point if they tell you who wins and who loses?
Money, bro!
Medium'da rahat rahat oynarız.
They pay real nice.
Nitro var mı? Varmış. I am faster. Speedrun aktivite. Yani speedrun aktivite.
Let's see how fast this baby can go.
169 kilometrenin üstünde kalmam lazım bir yıldız için. Öyle bir şey diyor.
Damn, that feels good.
126 kilometre. Ananı satayım. <laughs> Lan kontrolü kaybettim sol üstte bakarken.
What do you say? I could give you this guy's number.
126 az değil mi? Çok değil mi aslında?
Not interested.
Kaçtı? 400'de geçmemiş istiyor galiba buradan. Hop hop abicim. Tam da yerine geldim be. Aradan tam biraz daha geç gelseydin aradan sıyrılacaktım. Böyle bir yan var abicim. Hop. Tamam. Bas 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 bas. Burada bir yan var.
Time to kick it up a notch.
Tamam. Oğlum. Speed trap. İndikçe speed trap'i gösterecek. 103. Bu da direkt hızı şey alan. Şu o anki hızı neyse onu şey yapacak. Yani her şeyden alışacağız ona.
Tyler, where's my car?
Don't worry, Weir. I'm not stealing this one.
Is that how you treat your friends, Tyler? Huh? Well, they pretty deserted you, huh?
Need for Speed Most Wanted'dan da alış. Ay dur lan.
That's not how it went down.
Eski Need for Speed Most Wanted'dan alışırız.
Yeah, I bet they can't wait to hear from you, huh? Your perfect heist fell apart and the whole crew became the most wanted little gang in all of Fortune Valley.
Onda da çok trap vardı ya. Yan görev olarak.
Miller's had to sell out driving petty criminals to make ends meet. I even heard a little rumor that McAllister's driving for the house these days.
Point. Ne kadar kaldı?
And the mechanic?
2.30 kilometre.
Ah, poor old Rav.
2,5 kilometreye geliyoruz.
You think they'll ever get their call?
2 kilometre hatta şimdi bekliyorum. Şu bir de nitroya basayım. Geldik geldik, az kaldı. Az kaldı, geldik.
Tyler, come on, listen to me. I'm the only friend you got right now. You will get your revenge on Navarro, and I will get my car back.
Bu mekan iyiymiş aslında ha.
But you have to be patient, understand?
Allah baksana ama. Köprüler möprüler çok iyi.
The pieces are just about to fall into place. Okay, I'll take that as a yes.
Geldik geldik ya. 200 metre kaldı anasını satayım.
Now get back here before I fire your ass.
Kapat şu telefonu. Allah'ım ne ağladım be. Wait. Donma lan.
Navarro. The hell?
Clock's ticking, Weir. You sell the casino or we'll take it from you.
Mac'lerin değil mi lan o?
Great chat.
İyi sohbette. Ya abi donma işte be. Skiplemek zorunda kalıyorum. Başlayacağım şimdi senin şeyine ya. Harbiden başlayacağım ya. Ne var, onun aracını mı arıyor? Ne yapıyor? Ne oluyor ki? O bizim ilk arabamız galiba.
Grafiği bir ultradan harika çekmeyi deneyeceğim. Bakalım olacak mı?
Just a quick drive home, then I can finally get out of this monkey suit.
Onda donarsa onluk bir sıkıntı yok. Ara sahnelerinde bu oyunun sıkıntı var demektir. Ara sahnenin çözümüne de YouTube'dan bakarım.
Tyler.
Hey, bad news, bro.
Ama yine high'da oynayacağız.
Boss is packing your pickup.
Ultra'da çünkü şeyler yüklenmiyor.
They found a scratch on the F-Type you drove yesterday.
Bazen map'teki şeyler yüklenmiyor.
I did not dent that Jag.
Kesin Ultra'da oynamamamız lazım.
Look, man, you gotta help me out.
Ekstra bir de video çekiyorum, o yüzden yüklenmiyor.
I'm 2 months late on rent.
Hey, you think I'm Did you see a Porsche badge on my ass?
Oy. Arabamız da fenamış ha. Nitros bile var lan. Vay anasını satayım. Uçaklar nasıl geçiyor lan havadan?
Godspeed, racers. This is your curator, and you're listening to the voice of the streets, streaming at you from the wilds of Fortune Valley.
Bak ben müzikleri kapattım. Radyoda müzik çalarsa bana telif yedirsen sen ağzına.
The streets are calling. They're full of tired, run-down commuters right now, but you're not part of the rat race, are you?
Başka gidelim de polis polis.
You're racers.
Polis yarış arabasını kovalıyor. Ha, bizle alakası yok.
Who among you can tame this city?
Bize takılmazmış, tamam.
Who among you can handle the rush? Do you have what it takes?
Sadece gösteriş amaçlı.
'Tis the season of speed. The Outlaws Rush is coming to Fortune Valley.
Season of Speed.
Only the best of the best can run it. Only the best of the best will win it. Could it be you?
The Outlaws Rush?
Anladık be. Best of the best.
Yeah, as if.
Araba eve geldik.
I can't keep going like this. I should be out there taking on Navarro. I'm wasting my time with the gambler.
Oo, evimize bak. Mükemmel anasını satayım.
It's Ty. About those street races. Give me the number.
Tamam, aldım. Takılma olacak mı diyeceğim. Ara sahne olacak mı onu da bilmiyorum. Bir şey seçtirebilir belki. Yok.
So, I hear we got a wannabe contender to race for the house, huh?
Hop hemen yarışa.
Yeah, just give me a time and a place.
Galiba şey dedi orada.
Whoa, whoa, slow down.
Anlamadım gibi.
You think the house hires just anybody?
Ben şimdi oranın yerini bilmiyorum.
You'll have to prove yourself first.
Bu hızlı işaretleme
Show me what you got in some races around town, and you'll get your shot.
şeyi yok galiba. Buradan işaretleyeceğiz. Met. Met Open. Açtım zaten map'i. Gitsen artık gez ya. Bir daha basayım senin için. Tamam mı? İlla basmam gerekiyor değil mi? Sen düşünmeden ben düşündüm o olayı. Anladın? Senin düşünmene gerek kalmadı yani. Oo dur. Lan, dur lan pardon. Ne yaptım? Günün süresi ne kadar oldu diye bakacağım ama. Bugün fazla sürem olmadığı için, fazla vaktim olmadığı için bunu 30 dakika 30 dakika gibi bir şey çekip 1 dakika gibi bir şey çekip montajsız yükleyeceğim.
Okay, big shot. Time for your first test.
O montaj botu daha süresi bitmedi.
Win and you'll move on.
O yüzden montaj yapabiliyorum onunla. Şimdi 30 dakikayı montaj yaparsam 15 dakika.
I got this.
15 dakika falan eder. 40 dakika yapıp da montaj yapıp 20 dakika yapmak var. Değil mi? Cemal. Cemal. Açıl lan önünden. Adamın ismi Azar. Hop hop abisi. Oyunun parlaklığı yok mu lan? Ben sanki biraz parlaklığı açmak gerekiyor gibi de çünkü. Oğlum bunlar artık benim lan. Bunlar artık benim abisi. Neredir yani? Hayır. Ne kadar? 500 metre. Hemen bitiyor galiba bu yarış. Turlu mu? Değil galiba. Aynen değil değil. Bitti lan. Buraya bas. İlk yarışımız. Event complete. Yarışımız bitti.
Crushed it.
Crushed it. Yan var, yan var, yan var, yan var.
Okay.
Yansın ortam be. Yan, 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 yan.
Maybe the house can use someone like you. The better the racer, the more convincing it is when you take the floor.
Tamam ondan sonra gideriz.
You know I'm Maybe, maybe not.
Bunda acaba save sistemi nasıl ki? Bir ara sahne göremedik ya anasını satayım.
But one good race
Deneyeceğim, şimdi denemiş olacaktık ne güzel.
I've got you signed up for one more race with some serious contenders.
Ama map yüklenmesinde galiba sıkıntı yok gibi gözüküyor.
Do well there, and it'll mean something. Consider it.
Bir ona da bakarım. Ekstra bir de Türkçe yapacağız oyuna. Ona da şey yapacağım. O zaman arkadaşlar bir bölümünden sonra gelelim. Böyle bir yan var. Arka kameraya nasıl bak? Yan kamera sağ sol da arka kamerayı hala bulamadım. X mi? Z mi? Yok. Shift değil, CTRL değil, Tab. Zaten şey gidiyor. Ha, neyse. O zaman arkadaşlar bir bölümünden sonuna gelelim. Dediğim gibi şimdi artık Payback'e başladık. Bunu da bitireceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada 700 abone olmamız az kaldı. Nereden baksan 40 abone falan kaldı. Abone olursanız çok sevinirim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Bir sonraki Need for Speed Payback bölümünde görüşürüz. Ve bir yan.